Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Oyunun adı Beat Runner. Beat Runner diye bir oyun arkadaşlar. Oynarken isterseniz müzik de dinleyebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar engel geçiyoruz bu oyunda. Engelleri geçerken bize görevler veriliyor. Bu görevleri tamamlamak için arkadaşlar engellerden geçmemiz gerekiyor. Dediğim gibi aynı zamanda bu engelleri geçerken, koşarken de müzik dinleyebilirsiniz isterseniz. Hemen başlayalım. Evet, başladık arkadaşlar. İlk görevimiz neymiş? 30 kez zıpla diyor arkadaşlar. 30 kez zıplayacağız biz de. Bu arada zıplarken, koşarken de tabii ki şu arada gördüğünüz önümüze çıkan engellere de çarpmamaya çalışıyoruz. Haydi bakalım, Komutan Roblox iş başında. Aralarda bir yerde arkadaşlar zıplamamız lazım. Mesela şuradan bir... Anam takıldım valla. Zıplayayım derken engele takıldık. Şuradan da bir zıplayalım. Hop aman. Evet, iyi geçtik burayı da. Şu topları da... Anam anam. La, topları alayım derken vallahi engele takıldım ya la anam. Evet arkadaşlar. 30 kez zıplamamız lazım. Arada bir zıplamak lazım şöyle. Evet, bu görevi tamamlamamız için arkadaşlar. Anam hızlandık bu arada. Gitgide hızlanıyoruz arkadaşlar. Daha da hızlı koşuyoruz. Şurada da bir zıplayalım. Kaç oldu? 25 mi oldu? Anam hop. Evet. Ulan oradan iyi geçtim ha anam. Oğlum çok hızlı koşuyoruz lan. Anam anam anam. Anam dikkat. Oğlum 30 kere zıplayamadım lan daha. Tamamlayamadık vallahi zıplamayı. Şuradan bir zıplayalım. Anam takıldım. Anam vallahi ölüyordum az daha. Vallahi herhalde bir daha takılırsam öleceğim arkadaşlar. O yüzden ölmeden şu görevi bir tamamlamak lazım. Haydi bakalım. Evet, burayı sanki... Evet, geçtik uçarak. Bu bölümü geçtik. Şuradan çarpı 2'ye alalım. Bir daha zıplayalım. Evet. Şimdi yere inelim. Takılmayalım engellere. Evet arkadaşlar, oyun gerçekten zevkli. Dediğim gibi siz isterseniz müziğin sesini de açabilirsiniz koşarken bu arada. Evet, sanırım görevi tamamladık mı? Evet, isterseniz arkadaşlar dediğim gibi siz de oynarken müziğin sesini de açabilirsiniz. Müzikle daha zevkli oynayabilirsiniz. Şimdi diğer görev için hazırız, bakalım ne çıkacak. Evet, ne diyor bakalım yukarıda. 20 kere bir şey yap diyor, vallahi anlamadım ama. Biz yine bir zıplayalım bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, engellere takılmadan geçmemiz lazım. Şu yukarıdaki topları da alalım zıplayarak. Anam engele takılmayalım, evet. Şu topları da almamız gerekiyor arkadaşlar arada. Şunları da bağlayabilir miyim? Evet, şu çarpı 2'yi de aldık mı? Daha da hızlı koşuyoruz, evet. Anam şuradan bir zıplayalım. Anam çarptım ya lan. Anam vallahi çat diye engele çarptım arkadaşlar. Dikkat etmek lazım tabii ki. Anam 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 anam, bayağı da hızlandık ha. Çekilin yoldan, geliyor bam bam Komutan Roblox.
Komutan Roblox hızlı koşu ustası. Evet. Şu aradaki topları kaçırmayalım bu arada. Konuşacağım derken vallahi topları kaçırıyorum az daha. Evet arkadaşlar. Anam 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 ne oldu lan? Oğlum iyice hızlandık anam. Yol daraldı vallahi lan. Anam. Lan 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 lan. Anam anam çarptım yalan gene. Oğlum hızlanınca da işte böyle arkadaşlar. Engelleri geçmek daha da zor oluyor. Anam. Anam bu çarpı 2'yi de aldık mı zaten? Tamam uçarız herhalde. Geliyorum. Aha bu ne lan? Anam aşağı in. Anam anam anam. Oğlum lan yolu göremiyorum vallahi. Zıpla zıpla komutan Roblox. Geri zıpla. Evet aşağı indik şimdi. Şuradan da bir geçek. Anam anam. Çakıldım vallahi. Oğlum bu kadar hızlı olunca da tabii engelleri geçmek zor oluyor arkadaşlar. Anam. Çekil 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 çekil. Aha çarptık öldük lan. Evet arkadaşlar sanırım bir önceki görevi tamamlayamadık. O yüzden tekrar deneyelim bakalım. Bu sefer tamamlayabilecek miyiz? Evet bu sefer sanırım başka bir görev verilmiş arkadaşlar. İki defa bir şey yap diyor. Vallahi anlamıyorum arkadaşlar. Ben İngilizceden pek anlamam. Anam ben sadece şu anda benim için önemli olan engellere takılmamak, engellere çarpmadan geçmek. Komutan Roblox'un işi engel geçmek arkadaşlar. Arada bir takılsak da olur böyle vakalar. Komutan Roblox yakalar. Komutan Roblox, evet yine başladık arkadaşlar. Şu topları, küreler, müreler neyse onları da toplayalım arkadaşlar giderken. Şuradan bir zıplasak çarpar mı? Anam çarptım yalan vallahi. Şırlak diye anam bir daha çarptım. Ulan niye zıpladım ki ben orada? Keşke zıplamasaydım. Komutan Roblox arada bir hatalar yapıyor işte arkadaşlar böyle. Şu engelleri de bir geçelim. Anam arada bir top var, onu bir alayım. Çarpmadan. Evet. Şuradan anam şuradan geçeyim, şurası daha basit. Bu ne lan? Anam lan oğlum o şeyi alacağım diye engele çarptım lan gene. Anam şılak diye çarptım valla. Aha ne oldu lan? Ulan aradan geçemedim, takıldım valla. Evet arkadaşlar yeni bir görev için hazırız. Bakalım bu sefer nasıl bir görev verilecek? Bakalım neler olacak. Komutan Roblox. Evet bir önceki görevin aynısı verildi arkadaşlar. Onu tamamlayamadık çünkü. Komutan Roblox şu anda evet tavanda bile koşuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Örümcek adam mıyım neyim lan, ne oldu lan? Evet anam burada atlamam lazım. Yukarıda da çünkü engeller bir aşağıda bir yukarıda arkadaşlar. Herhangi bir yerden sabit gitmenize müsaade etmiyor. Yani tavandan sürekli koşayım derseniz olmuyor. Tavanda da engeller var. Yerde de engeller var bu arada. Bu engellere takılmadan tıngır mıngır geçeceğiz arkadaşlar. Aha orada çarpı 2 var. Şunu bir alayım lan. Çarpar mıyım şey? Anam burada bir zıplayalım. Anam geri zıplayın aşağı. Anam çarpma. Evet takılmadım. Vallahi nasıl geçtim lan buradan? Şuradan da bir anam çarptım vallahi. Şılak diye vallahi. Aha lan oğlum oradan nasıl takıldım lan? Şu topları alalım hemen. Anam çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Aha anam. Oğlum uçuyorum anam, şuraya takılma. Aman komutan Roblox. Aman geri in. Şu çarpı 2'yi de alalım. Evet. Hadi bakalım. Daha bitmedi mi lan? Hadi lan şurayı tamamlayalım ya. Şu görevi bir tamamlayalım hayırlısıyla, hadi bakalım.
Şu topları da alalım. Anam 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 uçuyorum lan anam. Oğlum çok hızlı. Evet, burayı tamamladık. Haydi bakalım. Uç. Evet, devam. Şu çarpı 2'yi alalım. Anam in aşağı. Anam vallahi az daha takılıyordum. Şuradan bir zıplayalım. Şuradan geri in. Şuradan bir daha zıpla geri in. Evet. Arkadaşlar çok zor ama. Anam çarptım. Çok zor ama dediğim gibi gerçekten eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Şuradan bir zıpla. Tekrar in. Evet. Gerçekten çok hızlı, çok zevkli. Tehlikeli bir oyun arkadaşlar. Şu çarpı 2'yi bir alalım mı? Anam kaçırdım çarpı 2'yi. Anam in aşağı geri. Şuradan atla anam. Geri. Anam çarptım ya la. Evet arkadaşlar, bakalım yeni bir görev mi gelecek yoksa bir önceki göreve devam edeceğiz. Hemen devam edelim. Evet, yeni bir görev verdiler arkadaşlar. Neymiş? Bir row'da 6 kez zıpla. Evet, 6 kez zıpla, en azından bu Türkçe olduğunu anladık arkadaşlar. 6 kere zıplayacağız arkadaşlar burada. Şurada bir kere zıplayalım çarpmadan. Anam. Bir daha zıpla anam, çarptık yalan. Şuradan atla. Evet. Şurada takılmadan bir geçelim yanından. 6 kere zıplayacakmışız arkadaşlar. Görevimiz bu. Anam bir daha zıpla çabuk, çarpacağız anam. Oğlum çok hızlıyım lan. Anam. Kaç oldu lan? Şuradan bir atlayalım aşağı. Hadi lan hadi lan hadi lan. Anam, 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 hop. Evet. Ha gayret komutan Roblox. Şuradan da bir geçelim. Anam burada takılmamam lazım. Anam gelin. Evet. Vallahi takılmadım. Çok iyi lan. Şuradan da bir geçelim. Tekrar geri inelim. Kaç oldu? 2 defa mı oldu lan? Anam daha o kadar zıpladım. 2 mi oldu? Anam çarptım anam. Şırlak diye vallahi çarptım yine arkadaşlar. Kaç oldu lan? Hala 0 görünüyor. Anam niye lan? Oğlum lan. Oğlum kaç kere zıpladım lan ben? Allah Allah, hala 0 görünüyor arkadaşlar. Aa, evet biraz tavanda gidelim. Şurada takılabilir miyiz? Anam takıldım. Ulan tavandaymış ya lan, o görmedik vallahi. Hadi bakalım. Şuradan da zıpla. Görev tamamlayamadık mı? Ne oldu lan? Anam. Anam in aşağı in, in. Komutan Roblox in. Tavanda engel dolu vallahi. Şu topları alalım bir. Arada bir zıplayalım gene. Anam geri in. Dikkat. Bir daha zıpla. Bir daha geri in, takılma anam. Şuradan zıpla. Anam çakıldım. Evet arkadaşlar, gerçekten eğlenceli bir oyundu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.